Bugün sizlere e, Karagöz yapımında kullanılan malzemeleri anlatmak istiyorum, biraz tanıtmak istiyorum. E, öncelikli olarak Karagöz'de kullanılan en önemli malzeme deri. E, bu deriyi biz e, işliyoruz. Bu iki milimlik bir e, manda derisi. Bu manda derisinin e, tabi belli kısımlarını işlemişiz, belli kısımları e, artık olarak kalıyor. İşte bazen deride bozuk yerler var. O bozuk yerleri ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Mesela şu alanlar deride bozuk alanlar. Biz de kullanmışız derilerimizi. Yani deriyi yapacağımız tas, tasvir neyse onu şeklini çiziyoruz. Mesela ondan sonra şimdi yapılmış tasvirler. Bunlar boyanmayı bekliyor. Kullandığımız malzemelere geldiğimizde en önemli deriden sonra o işlemeyi elimizle yapacağımız nevreganlar bulunuyor. Nevreganların şekillerine baktığımız zaman şöyle bir nevregan var. Ee, ustalara göre, çalışmalara göre değişiyor. Birçok usta farklı farklı nevreganlar yapıyor ama temel nevreganlar şu nevregan, bu arkası keskin olmayan. Bir de göz nevreganı dediğimiz bu nevreganlar çok fazla kullanılır. Biz kullanılır. Aynı zamanda temizleme, aharlama için kullanacağımız bir başka. Bunlar aynı zamanda ne olarak kullanılır? Bıçak olarak kullanılır. Karagöz'de kullanılan boyalar, böyle boyalar, e, su bazlı boyalar. E, en iyi sonuçları e, Thales'in Ekolin e, boyaları veriyor. Bundan çok memnunuz. Bazı ustalar tabii ki kendi boyalarını kendileri yapıyorlar. Yani işte e, tabiattaki bitkilerden, onlardan elde ederek o boyaları elde ediyorlar. Tabii ki onlar çok daha avantajlı oluyor. E, herhangi bozulması, solması söz konusu olmuyor. E, fırçalarımız bulunuyor. Bu fırçalarla e, işte birazdan e, yapmış olduğumuz e, bu bayak, bacakları hangi kıyafete uygunsa o boyayla ne yapmaya başlayacağız? Boyamaya başlayacağız. Ee, bazı ustalar bunu tercih ediyor, bazıları tercih etmiyor. Ee, maket bıçağı e, kesildikten sonra fazla kalan talaşların temizlenmesinde kullanılıyor. Ee, tabii bazıları da bunu tercih etmiyor. Temizlik için bu biraz kalın ama biz dış tarafı tamamen temizleme için kullandığımız bir zımpara. Zımparayla beraber Ne yapıyoruz? Boyamayı yaptıktan sonra böyle yağlı iplerle ne yapıyoruz? Artık o kara gözleri birbirine ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Artık o bağlandıktan sonra işte bacaklar olmaya başlıyor. Şurada hareket etmeye başlıyor. Artık perdede ne yapmaya başlıyor? Hayat bulmaya başlıyor. Ve bu şekilde bizim sahnede işte bunun üstüne de bir karagözü yerleştirdiğimizde hayal perdesinde bir yaşam başlıyor. İşte eğer Karagöz'se ne diyor? Akşam şerifleriniz hayır olsun. İşte Hacivat geldiğinde aman Karagöz'üm akşam şerifleriniz hayır olsun. Seni de tavşanlar kovalasın. Aman Karagöz'üm geliversen yanıma, sen söylesen ben dinlesem, sen de benden dayak yesen. Aman Karagöz'üm dayaktan başka bir şey bilmez misin? Ya da Hacivat e, bir sema ile gelir. Bu aralar çalıştığım bir sema vardır. Çok da hoşuma gider. Mesela o şey gelir. On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde vefa yoktur ama yedide zinhar, yedide zinhar. Altı yine beş, dört yine hiç, terk edeceğim an, terk edeceğim an. Üçün ikisi bir erkeğe yar, bir takala bir yar, takala bir yar. Böyle bazen yaparken de bazen semai parçaları, yani o söylenen parçaları ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Böyle ışığa tuttuğumuzda ne yapıyor? Bu görüntü karşımıza çıkıyor. Böyle keyifli bir e, serüven oluyor. E, siparişler olduğu zaman siparişleri yapıyoruz. Siparişler olmadığı zamanlarda da e, burada kendi e, arşivim için Karagöz yapımlarını ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Allah bir elif çekti yine sineme canan bu gece ah, aman ey aman ey. Serüven böyle devam ediyor. Biz de böyle keyifle e, tasvirlerimizi yapıyoruz. Sonra şöyle bir e, yapıldıktan sonra şöyle bir onların düz olması için şu şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra Burada düz bir şekilde karşımıza ne yapıyor? Çıkmış oluyor. Ve bu şekilde ışıkta hayat bulmaya başlıyor perdede. Bu da bizim Karagöz'ün şapkası. Bunun da parçasını yaptığımız zaman şu şekilde oturmuş olacak ve perdesinde ne olacak? Hayat bulacak. Karagöz'e devam ediyoruz.